Herkese merhabalar. Bir şeyler akmış cebelleşirken. Az önce fena halde bir yağmur yağdı. Camları kapatmaya zor yetiştim. Balkonda çamaşırım vardı. Onlar da bir güzel ıslandı. Şu an oraya da geçemiyorum. Orası da berbat halde. Büyük balkona baktım. Orası da berbat olmuş. Bir sürü işim vardı. Korkudan, gök gürültüsü korkusundan sadece dolabımı toparlayabildim. Şimdi yer silme süpürme işlemi olacak. Çünkü yarın misafirim var. Biraz hazırlık yapmam lazım. Belki sarma sararız. Kandil simidi yapacağım. Bir şeyler daha yaparsam onlar da artık size de bana da sürpriz olur. Bu arada göstermeden edemeyeceğim. Bakın çantama. Cüzdanım da sığıyor artık buna, çok mutluyum. Çünkü buna sadece küçük bir cüzdan sığıyordu. Artık bu büyük çantama normal büyük cüzdanım da sığıyor. Onu da bana kayınpederim aldı. Ona da buradan teşekkürler. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Şimdi bir güzel her yeri bir sileyim. İlk önce süpüreyim. Kafam karıştı. Çünkü çok böyle telaş yaptım niyeyse. Şimdi ilk önce bir süpüreyim. Ondan sonra toz alıp sileriz yerleri. Televizyonu ben kapatmadım. Kendi kapanmış. Çok konudan konuya atlıyorum değil mi? Fark ettim. Bazen ben de kendimi anlamıyorum. Açıldı. İyi. Duyuluyor mu? Gözlükle değil de taçla yaptım ben. Ay Allah'ım yarabbim. Şuraya bir ayna lazım. Çok gözüme batıyor. Yer süpürme işlemi de tamam. Belim ağrıdı biraz, oturuyorum. Bir de yerlerin kurumasını bekliyorum. Camlar pek açık olmadığı için hemen kurumuyor. Mutfağa geçebilirim artık. Şimdi iki soğanımı koydum buraya. Bunları bir güzel kavuracağım. Ondan sonra pirinçleri ilave edip onları da kavuracağım. Bunları bir güzel kavurup pirinçlerimi de ekleyeceğim. Burada 2 su bardağı pirinç var ama o sizin yapraklarınıza bağlı olarak değişebilir. Bu tarifi ben babaannemden aldım. Babaannemin sarmaları genelde çok güzel oluyor çünkü. Şimdi bunları kavuracağım. Pirinçlerimi de ekleyeceğim. Ondan sonra salçamı ekleyeceğim. Salça isteğe göre ama ben biraz eklerim büyük ihtimal. Bir de yarım su bardağı su koyacağım. Bir de baharatlarını koyacağım işte. Ondan sonra bir güzel birazcık pişirip suyunu çekene kadar pişireceğim. Ondan sonra da artık sarmaya başlayabiliriz. Yapraklarımız şu an suda. Onları da sonra süzeceğim. Sonra başlayacağız. Bakalım kaç saate bitireceğim. Ben şimdi biraz pirinçlerimi de ekleyeyim. Beraber kavrulsunlar. Şimdi biraz salçasını ekleyeceğim.
Şimdi üzerine baharatları koyacağım. Bunu böyle yaparsam belim ağrımaz. Şimdi iç harcım hazır. Yaprakları da sudan aldım. Süzdüm bir güzel. Sarmaya başladım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10 tane sarmışım. Daha bir sürü var. Allah kolaylık versin. Kötü yaprakları ayırıyorum. En dibe koyacağım onları. Bir de en tepesine. İnşallah güzel olmuştur iç harcı. Bir kere yapmıştık ama ölçüsünü tam bilmiyorduk. Baharatların biraz tuhaf oldu. Ve ben böyle ipince sarıyorlar ya şöyle <laughs> incelikte. Ben öyle sevmiyorum. Yani tombik daha güzel oluyor sanki. Tombik tombik. Yaprağın büyüklüğüne bakın. Biz yaparken şunu böyle bölüyorduk. Ben bölmeyeceğim. Bakın nasıl olacak. Yani uzun oldu. Uzun ince bir yol. Bu gerçekten bayağı <laughs> büyük. Bir tabak boyunda onu kesmem lazım. Kendime mikrofon yaptım. Sesim net geliyor mu? Alo. Sen de sarmak ister misin?
Tabii ki de hayır.
Kendim ve ben baş başa sarabilirim. Saat gece 1, 1.30 hatta. 1'i çeyrek geçiyor ve ben kandil simidi yapmaya başladım. Çünkü Atiye'ye başladık. Onu izliyoruz. Onu anca böyle ikinci bölümünü bitirdik. Üçüncüyü de artık bakalım ne zaman izleriz. Ben hamurumu falan her şeyi hazırladım. Tarifini ekrana ve açıklamalar kısmına koyacağım. Şimdi yuvarlayıp yumurtanın beyazını üstüne sürüp susam ya da çörek otu koyup fırına atacağız. Size bir şey göstereceğim. Bakın. Mikrodalga dolabım kuruldu. Bu akşam yaptılar. Gayet güzel oldu. En azından şurası toparlandı az da olsa. Şimdilik öylesine koydum. Daha güzel yaparım ben orayı. Kandil simitleri hazır. Kokusu falan aynı bildiğimiz hani aldığımız kandil simitleri gibi kokuyor. Büyük ihtimal tadı da aynı olur.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27.
27 adet çıkıyor. Bir yaptığım dozdan. Tarifini dediğim gibi tekrar buraya koyacağım. Bakarsınız. Simitlerimi attım. Üstleri kızarana kadar pişireceğiz. Ondan sonra fırından alabiliriz. 200 dereceye ayarladım bu arada fırınımı. Saat 1.38. Bu da piştikten sonra artık mutfağı kapatabiliriz. Kantin kapanıyor.
Ve kandil simitlerim hazır. O kadar güzel kokuyor ki keşke kokusunu da size şuradan gönderebilsem yani. Herkese ikinci günden merhaba. Şimdi ben hazırlandım. Hemen açamadım çünkü hazırlık aşamasındaydım. Bu arada parmağımı da yaktım kaynar suyla, feci şekilde acıyor şu an, yanıyor. Her neyse, pilavı yakarken oldu bu arada, yaparken oldu. Pilavım hazır. Öf, gene yandı. Şimdi patateslerimi haşlıyorum. Onlarla yuvarlak toplar yapacağım. Patatesli, havuçlu, yoğurtlu falan. Bir o kaldı. Çorbam hazır. Sofram hazır zaten. Etrafta toplu. Her şey hazır. Sadece işte hani masada koyması, masaya koyması kaldı diyebilirim. Onun dışında her şey hazır. Böyle işte ben de hazırlandım biraz. Saçımı topladım. Yeni gelin style. Sofrayı size göstereyim. Şimdi onlar buradayken belki o kadar çok açamam. Şurayı şu şekilde yaptık. Dik. Şuraya bir tane daha sandalye gelecek. Orada bardaklar duruyor. Şimdilik bu kadar. Oralar tabii ki de dolacak. Bu arada saatimizi de taktık ama içinde pil yok. Pili takınca artık her şey yerli yerince olur diye düşünüyorum. Parmağım da buzu çektikçe aşırı derecede yanıyor. Şimdi ben bekliyorum. Yeni gelin. Biraz da heyecanlıyım. Nedense bilmiyorum. Yani ilk defa ağırlıyorum diye mi acaba? Gripten Emrah'ın sesini duyar oldum. Tövbe. Neyse ben şimdi biraz işimi halledeyim. Buluşuruz bir yerlerde.
İyi ki doğdun Jülide.
Sürpriz.
Jülide.
Mumyon idare.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Hadi. Mutlu yıllar.
Teşekkürler. Gene teşekkürler. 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 Bu nasıl sahil ya?
Sahilde.
Hiç beğenmedim. Biz de misafirler gitti. Annemleri bile getirdik eve, Beylikdüzü'ne. Oradan dedik sahile gelelim. Gümüşpala'ya. Bu ne yo? Hiç beğenmedim. Ha. Ey, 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 o sahil bir pis, bir pis. Üf. Önce döşekleri almışlar. Döşeklerle yatacaklar herhalde bu gece orada. Kalınıyor mu? Kalmayın kız. Corona var.
Biz eve geldik. Hemen biraz etraf dağınıktı, onları toparladım. Öyle hemen mutfağa koyup her şeyi çıkmıştık. Şu an ayın 21'i, 21 Haziran 2020 ve bugün Babalar Günü. Öncelikle kendi babam ve kayınpederim olmak üzere bütün babaların Babalar Günü kutlu olsun. Bu arada erken doğum günümü de kutladık. Pasta da yapmış kayınvalidem. Bunlar hep önceden planlanmış şeyler ama benim bir şeyden haberim olmadı ve bu sefer ilk defa çakmadım olayı. İyi başarı. Bu güzel. Aferin. Bu sefer anlamadım. Teşekkürler. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.
Koyu koyu kalmış.
Teşekkürler.
Con la mano en el suelo, con la tierra agarrada, con la mano en el cielo.